Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle mor bir canavar var. Onu oynayacağız. Yarın da ee, şey oynayacağız. Tank oyunu. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hadi başlıyoruz. İnterneti kapatalım arkadaşlar. Bu arada ben kulaklık aldım. Ona bir videoda çekeceğim. Şu anda canlı mı oluyor, canlı olmuyoruz yani. Canlı olmuyorsa öyle bir şey işte. Öyle. Allah. Şu yemeklerden alalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar başladık. Da. Aa arkadaşlar şuna bakın. Para geliyor. Yok artık. Şuradan çıkalım. Arkadaşlar bir sürü param, paramız oldu. Ya bunu boş verin arkadaşlar da. Yemeğe gidelim biz, yemek. Çok yem çok acıktık. Ye. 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 Arkadaşlar üstü kirlenmiş vallahi billahi. Kaç saat oldu ya? Vallahi billahi üstü kirlenmiş çocuğun. Tamam. İki yaşına geldi. Tamam onu anladık. Da. Hmm. Arkadaşlar bunun kıyafetlerini şey atalım. Şimdi yıkayalım. Tamam. İyi bakıyoruz şu anda. Kötü bakmıyoruz arkadaşlar. Birazcık ona enerji lazım arkadaşlar. Yok. Orası ne? Arkadaşlar evden çıktık. Kaç saat oldu? Oha arkadaşlar. Oha. Olamaz.
<laughs> Gomez mi? Arkadaşlar ismini bilmediğimiz birisi çıktı. Bu parkuru yaparsam Robux kazanırım diye. Evet arkadaşlar, Roblox Roblox Rob Roblox'ta oynuyorum. Roblox tam söyleyemiyorum ama. Roblox'ta oynuyorum. Kaykay nerede? Arkadaşlar ben kaykay istiyorum. Şuradan şurayı bir kez bitirirsek video bitecek. Yani düşersek falan. Ha, uygulama yönet. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı karşıma. Ya bitirmedik şunun yüzünden. Ama arkadaşlar olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hadi bay bay. Lan.